Yalnız bu biraz dansöz kıyafeti gibi oldu ama kendine gel bu hoca yakışmadı deme.
Yakış.
Bu taşı kaldıran hak eder evlenmeyi.
Bir kaldırmayı deneyebilir miyim sen şimdi?
Yok.
Kaldıramam artık. E bu köpek benden akıllı.
Yürü de korkma.
E seni bile kaldıramıyorum lan be. <laughs> Seni kaldıracağım baba.
<laughs> Nereye kaçırıyorsun kendini?
Kıbrıs Gerçek ekranlarından herkese merhaba. Kafa Nereye? Biz Oraya adlı programda bu hafta bilin bakayım neredeyik. Hadi gelin hep beraber görelim. Evet, Hisarköy'deyiz. Gezilerimiz devam ediyor. Öncelikle ben Doktor Ahmet Boran hocamıza çok çok teşekkür ederim. Neden teşekkür ederim? Çünkü bir sözü vardı bana, bir kıyafet verecek diye. Doktor kıyafeti gibi oldu bu da, aynen verdi yani, sözünde durdu. Ahmet Boran hocam çok teşekkür ederim. Yalnız bu biraz dansöz kıyafeti gibi oldu ama kendine gel bu hoca yakışmadı deme.
Yakışmadı.
Yakıştı yakıştı de Ahmet Boran hocamız kızar sonra.
Yakışıyor.
Yakıştı. Bak düşündü yolladı bize. O telli telli turnası var. Onu söyleyip oynayacak. Ahmet Boran hocamıza bize vermiş olduğu muhteşem kıyafetlerinden dolayı bir kez daha teşekkür ediyoruz. Ve hep beraber Hisarköy turumuz başlıyor. Hisarköy isminin nereden geldiğini kahvede oturan Halil Zeybekoğullarından gelin hep beraber dinleyelim. Ne için bu köye Gambilli dediler veya işte Hisarköy, bir anısı bir şey var mı yoksa öylesine koydular?
E, Hisarköy dediğim gibi yani etrafı yüksek hisar gibidir. Onun için adını işte o zaman yeni kollardı. Hisarköy koydular. Buraya yerleşim zamanından belli, Kambili bilirik.
Çok güzel ve şirin bir köyünüz var gerçekten abi.
Köyümüz gerçekten öyledir. Yani rahat, sakin bir köy. Ama gencimiz yok.
Kaç kişi yaşar bu köyde abi, bilgin var mı?
Şu anda yüz yetmiş civarında bir şeydir.
Ama göç aldığınız gibi bir görüntü var.
O altmış üçten sonraydı. Göçmen geldi bize buraya. Tepe başından, Akdeniz'den bir müddet ondan geldi. O zaman beş yüzü aştıydık.
Abi bir taşın hikayesi var sizin burada. Nedir o hikaye abi? Bir anlat bize lütfen. O taş önce bizim taş değil mi? Bizim topraklarımızdan çıktı.
Bu taşı buldular. Kaldırırlar işte gençler kaldırır o taşı. Bu taşı kaldıran hak eder evlenmeyi.
Ama bazısı da kaldırır, bazısı da kaldıramaz.
Kaldıran vardı, kaldırmayan vardı. İşte
Kaldıramazsan kaldırırlar gülüm, o şarkı geldi aklıma birden.
kaldırmayanı da işte şey derlerdi, incitirlerdi.
Merak ettik o taşın efsanesini, hep beraber gittik taşın olduğu yere. Nere kaldıracaksın ya? Fıtık olur adam be, fıtık. Evet abi bu taş, o meşhur taş, bu taş.
Abi Meşhur taşımız bu taş. Bu taşın özelliği gençler evlenmek istediğinde derler kendisine ki bu taşı kaldırırsan kızımı vereyim sana. Dıştan gelen damatlar mesela kaldıramazsa has gider.
Kaldıramazsan ne dedi?
Has
<laughs> Yalan mı? Ya s**tir dedi gene vermedi.
yürü de korkma.
Yaşa vermedi. Kaldıramazsan ha kaldıracaksın.
Yoktur. Evet.
Acaba o Banu Alkan'ın söylemiş olduğu bir şarkı var, kaldıramazsan kaldırırlar. Bur- buradan mı?
Kaldıramazsan kaldırırlar.
Yani buradan çıktı herhalde o şey diyor.
E herhalde tabii.
Bir kaldırmayı deneyebilir ben sen şimdi.
Yok.
Kaldıramam artık. Bu taşı kaldıramam.
Sen daha iyi kaldırır.
E ben deneyeyim ama bu olmaz. Bak kaynak yapmışlar, bilmem ne yapmışlar. Onun için şimdi boş ver, sonra miktar kızacak bize.
Kilidi vardı bunun.
Ama güzel bir e, efsane.
Köyün bir şeyi.
Evet şimdi arkadaşlar ben bu taşı kaldıramam gerçekten. Ben de kaldıramam baba. Çünkü belim sakattır.
Bak o Halil kulübü çalıştıran o çok kaldı. Omuzuna vurdu yani.
E, sağlamadım demek.
Tabii gençliğinde tabii.
Ama bir taykacık bunu şey yapalım.
Bir çocuk.
Taşı kaldıramadık ama Mehmet gelin kardeş lütfen buraya. Gel iki gözüm bak, taşı kaldıramadım değil.
Evet.
Tut bunu. Ama seni kaldıracağım.
Ama
E seni bile kaldıramıyorum lan be. Seni kaldıracağım baba. Seni olsun kaldırdım. Bir el salla bize. Bir de gezelim.
<laughs> nereye kaçırıyorsun kendini?
Taşı kaldıramadık arkadaşlar ama adamı olsun kaldırdık. Ondan sonra köy meydanında Mehmet Kanar arkadaşımıza rast geldik. O meşhur köpeği Babi ile bize şov yapmaya başladı. Köpek de bir akıllı mı akıllı. Seni tanıyalım bir kardeş.
Benim adım Mehmet Kanara.
Kanaralık soy ismi nereden geliyor? Kanara'ydın zamanında.
Kanara.
Kanara, Mehmet Kanara.
Kanara. Kanara.
Sen köpek eğitiminde üstüne yokmuş diye duydum. Bir çağır köpeğini de bize böyle hayvanseverler için, merak edenler için, aslında yalnız hayvanseverler için değil, herkes için bir köpek nasıl eğitilir en azından veya bir akıllı köpek nasıl olur bir görelim.
Tabii.
Çağır köpeği.
Babi.
O elini versin, o hareketi de yapalım.
Yürü de korkma.
E bu köpek benden akıllı.
Sen bu köpeği göresin çocuğu korurken.
Köpek bir kere bizden akıllı. Doğruya doğru. Ver elini bakayım. Ver amcam elini. Şşt.
Atayım da.
Ha bir daha o hareketi yaptı bize.
Hangisini?
Aha o taş hareketini.
Tam bir av köpeği. Tam bir av köpeği öyle mi?
Evet, aynen.
Tavuşan da böyle gider yakalar.
Yakalar. Benim bebek var. İki yaşında. Bebeği koyduk araba, çocuk arabasının içerisine. Böyle biraz eniş idi. Bebek arabası gitmeye başlayınca geçti bebek arabasının önüne durdu.
Maşallah.
Başka bir yabancı bilmediği biri gelsin çocuğu alsın hemen atılır üzerine.
Ama çok akıllı bir köpeğin var gerçekten. Kime çekti bu? Sülalesi de böyle miydi?
Sahibine çekti.
Sahibine çekti akıllı.
Çekti. Gözleri bana benzer. Geri kalanı alsana bir.
<laughs> Yalan mı? Turumuz bitti mi? Daha bitmedi. Kıbrıs'ın en güzel sucuklarının yapıldığı yere götürdü bizi arkadaşlar. Olamaz o sucuklara ha. Nah böyle bu kadar uzun. Zaten Gambilli deyince akla sucuk ve zivaniye da gelir değil mi?
Evet, evet.
Bir anlatabilin nasıl bir aşamada yapılır bunlar?
Şimdi üzüm toplanır, sıkılır. Ondan sonra kaynatılır. Suyu özleşir. Cevizi dizerek, bademi dizerek, batırır çıkarırız üç dört defa. Bu da gördüğünüz palüzedir. Yani sucu, suyundan yapılmış palüzedir bu da. Bunları kuruduruk, köfte olur.
Yeterli bağımız olsa daha da yapan yani.
E, muhakkak tabii.
Peki bunun bir de e, zivaniyası var galiba değil?
Onu pek bilmem ben. Çünkü ben yap...
Kendiye gelme baba, nasıl bilmen sucuğu bilin de onu bilmen.
İşte kaynadık suyunu, üzüm suyunun posasını döken, kaynadın, ımbık vardır, ımbıktan geçer, zivaniye olur.
Tamam abi, çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için. Bir el salla bize.
Kaç defa sallar?
Bir daha salla, salla da korkma.
<laughs>
Bu haftaki Kafa Nereye? Biz Oraya adlı programımızın da sonuna geldik. Haftaya başka bir köyde, başka bir yerde buluşmak üzere. Hoşça kalınız, hepsinizi seviyorum.